Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklamalar bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyali beğenmiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle birlikte paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex algı indikatörü sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Eğer videoları ilk siz izlemek istiyorsanız arkadaşlar, MyTeci kanalımın A takım kadrosuna katılarak videoları ilk ilk izleyen kişilerden biri olabilirsiniz. O yüzden bence vakit kaybetmeden MyTeci kanalımın A takım kadrosuna katılarak arkadaşlar videoları ilk sizler izleyin. Güncel videolardan ilk sizler haberdar olun. Şimdi arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Tabii ki e, bu hafta gerçekten çok güzel bir hafta oldu. E, paylaştığımız tüm pozisyonlar arkadaşlar artıya geçti. Kar realizasyonları bıraktı. Bazı pozisyonları kapattık. Bazıları stoplu bir şekilde devam ediyor. Ee, tabii ki sizlerden güzel mesajlar geliyor arkadaşlar. Faydamız oluyorsa ne mutlu bize. Ee, bazı arkadaşlarımızdan da e, gelen bazı mesajlara dikkate alarak işte hocam oba formasyonu burada geçerli mi? Toba formasyonu burada geçerli mi? İkili tepe burada geçerli mi? Şu geçerli mi? Ee, bunu böyle yapabilir miyiz? Bunu böyle edebilir miyiz diye tabii ki mailler geliyor. Burada bir e, arkadaşlarla tabii ki paylaşıyorum. E, dilimiz döndüğünce, bilgimiz yettiğince. Şimdi özellikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki ben Instagram'da ve Telegram'da arkadaşlar bazı şeyler paylaşıyorum. Yani pozisyonları paylaşıyorum. Öncelikle şu an görmüş olduğunuz bir oba formasyonu var ve oba formasyonu tabii ki oluşabilmesi için olması gereken nokta burası değil arkadaşlar. Bunu öncelikle söylemek istiyorum. Hemen şöyle sizlere Instagram'da paylaşmış olduğum bölgeyi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, Instagram'da bunu paylaşmıştım. Hemen göstereyim. Hatta öncesi de var. Aynen. O B A formasyonun aslında bu olmaması gerekiyor. Yani O B A formasyonun burada bulunmaması gerekiyor arkadaşlar. Yani çünkü neden? O B A formasyonu trend dönüş bir formasyonudur ve O B A formasyonu trendin sonunda olması gerekiyor. Dolayısıyla şunu söylemek istiyorum ki O B A formasyonu oluşabilmesi için trendin tepesinde olması lazım. Yani aşağılarda olmaması gerekiyor. Ya ben burada bir fake hareket beklentisi olduğumu söyledim sizlere. Hemen tekrar geleyim C H R. Şimdi arkadaşlar O B A formasyonu oluşabilmesi için hemen şöyle bir küçülteyim.
Aynen, normalde bir trendimiz var. TrendFlex algı indikatörümüzde zaten trendi yakından takip ediyoruz. Kırılımları yakından takip ediyoruz. Şimdi yukarı yönlü bir trend devam ederken arkadaşlar, güzel bir şekilde trend devam ederken biz ne yapıyoruz? O B A formasyonu trendin tepesinde, yani buralarda aramamız gerekiyor. Eğer buralarda bir O B A formasyonu görebilirsek o zaman bizim için idealdir. Tabii ki O B A formasyonu gördükten sonra bazı görmemiz gereken noktalar da var. Mesela nedir? Ee, buradaki destek bölgeleri, buradaki destek bölgeleri de görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi O B A formasyonu trendin tepesinde olması için bazı gereken kurallar var. İşte nedir bunlar? Sağ omuz, sol omuz, baş vesaire ve boyu çizgisinin kırılımı. Şu an burada bir O B A, O B A formasyonundan söz edemeyiz. Arkadaşımız bana dedi ki hocam ben burada bir O B A formasyonu görüyorum. Bunu bana değerlendirebilir misiniz? Arkadaşlar bu O B A formasyonu tamamen geçersiz bir O B A formasyonu. Ve öncelikle şunu da söylemek istiyorum sizlere. Bu bir fake hareket. Yani aslında küçük yatırımcıları, küçük yatırımcıları içeri almak için yapılan bir hareket. Tabii küçük yatırımcılar e, O B A formasyonun nerede olduğunu, nasıl gelişebileceğini çok fazla bilemediği için gördükleri zaman hemen short pozisyonlara asılıyorlar. Ve short pozisyona asıldıktan sonra da tabii ki ne oluyor? Likide oluyorlar, stop oluyorlar. Ben de dedim ki arkadaşlar bu kesinlikle ciddiye alınacak bir durum değil. Ve e, mevcut bu durumda e, bir fake hareket gelebilir. Yukarı yönlü sert hareketler gelebilir. Çünkü trend bozulmadı. Trend yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Change of character yapısı, yani buradaki yapı kırılımı gerçekleşti. Direnci kırdı, retestini yaptı ve yukarı yönlü hareketler gelebilir dedim. Ve aynısı da oldu arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi burada yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Ve hala evet çok ciddi bir düzeltme geldi. Çok ciddi bir düzeltme dalgası geldi. Ama hala mevcut yükselen minör trendi bozan bir hareket yok. Daha sonra arkadaşlar hemen bir tane de ikili tepe formasyonu vardı. Bakın burada göstereyim size. Açılsın. İkili tepe formasyonunda daha önceki paylaşımımda aslında ikili tepe formasyonu olduğunu ama trendi tehlikeye atmadığını, sadece kısa bir süre için scalp işlem fırsatı, yani short için şans vermişti demiştim. Görüldüğü gibi Bitcoin güzel bir hareketiyle birlikte yukarı yönlü hareketler devam etti. Peki gelelim linke tekrar bakalım arkadaşlar. Linkte son durum neymiş? Evet. Normalde aynen şu an zaten TrendFlex algo indikatörünün vermiş olduğu buy sinyaline daha önceden yaşamış olduğumuz güzel bir sell sinyali birlikte arkadaşlar görüyorsunuz. Çok güzel bir, hatta evet buy ve sell olarak zaten çok güzel devam etmişiz. Buy ve sell sinyali birlikte arkadaşlar güzel üç sinyale de evet güzel kar realizasyonu yapılmış. Şimdi burada bahsetmiş istediğim konu şu. Evet ikili tepeyi gördük, çok güzel ama ikili tepe az önce söylediğim gibi trendin tepesinde oluşan bir formasyon. Yani burada oluşan bir formasyon değil. Bu açıkçası daha trendi Başlatan bir hareket değil arkadaşlar. Çünkü neden? Trendin başlatabilmesi için bir temaslar gerekiyor. Şimdi burada birinci te-, birinci tepe geldi, boyun çizgisi. İkinci tepe, ben zaten buralarda on bir nokta yirmi dokuz seviyelerinde sizlerle bunu paylaştım ve dedim ki scalp için çok kısa bir aralık için arkadaşlar bir fırsat olabilir. En azından boyun çizgisine temas gerçekleşebilir dedim. Hemen geldi, düştü düştü. Trend buradan yukarı yönlü sert bir şekilde hareketler devam etti arkadaşlar. Şimdi bir saatlik time frame'de baktığımız için bunu da söylemek istiyorum. Bir saatlik time frame'de baktığımız için arkadaşlar dolayısıyla buy sinyalimiz hala geçerli. Burada baktığımız zaman zaten otomatikman arkadaşlar bir B O S, yani burada bir direnç bölgesi, yani yeni bir tepenin yapılması beklentisi görülebiliyor. Aynen yukarı yönlü kırılımla birlikte yeni bir tepe yapılıyor. Yeni tepe yapıldığı gibi de yüksek yeni bir dip yapılıyor. Yani aslında buradaki düzeltme yukarı yönlü hareketlerin geleceğine işaret ediyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ya o yüzden her gördüğünüz ikili tepeyi ve her gördüğünüz ikili dibi açıkçası çok da fazla ciddiye almamanız gerekiyor. Yapmış olduğunuz analizler, çekmiş olduğunuz trend çizgileri burada gerçekten çok önemli. Şimdi tabii şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Burada e, yapı kırılımı gerçekleştikten sonra hemen şöyle trend, e, pardon özür dilerim, direnç bölgemi çekeyim. Evet, burada bir direnç bölgesi çektim. Evet, burada bir direnç bölgesi çektikten sonra indikatörümüz zaten bize çok güzel bölgede bir sell sinyali verdi. Sell sinyali verdikten sonra arkadaşlar aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Şimdi aşağı yönlü hareketler devam ederse burada benim yakalayabileceğim çok güzel bir ikili dip formasyonu eğer olursa o zaman ben bunu ciddiye alabilirim. Veya yukarıda mesela şu bölgede yakalayabileceğim ikili tepe formasyonu varsa o zaman ben bunu ciddiye alabilirim. Çünkü neden? Çünkü yukarı yönlü bir trend var burada. Hem de bir saat time frame'de çok ciddi bir trend var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yukarı yönlü e, gerçekten e, hakkını veren bir trend var. Güzel bir şekilde e, sinyaller üreten, buy ve sell sinyallerini üreten de TrendFlex Algo e, indikatörü sayesinde burada arkadaşlar gördüğünüz gibi yapı kırılımları vesaireleri yukarı yönlü hareketler gerçekten çok güzel bir şekilde devam ediyor. Ee, ve yukarı yönlü hareketler devam ettikten sonra aslında ikili tepe formasyonu benim buralarda aramam lazım. Çok net bir şekilde buralarda aramam lazım. Eğer buralarda eğer yakalayabilirsem, kıstırabilirsem o zaman ben diyebilirim ki evet, ben artık yukarıda ikili tepe formasyonu buldum. Ee, düşüş senaryoları aktif, boyun çizgimi çekerim ve Bitcoin'e bakarak, bakın Bitcoin'i takip ederek aslında ben pozisyonu yakalamaya çalışabilirim diye düşünebilirim arkadaşlar. Yani siz burada bir formasyon yakaladıysanız şunu da bak çok önemli söylüyorum arkadaşlar. Eğer burada bir ikili tepe formasyonu yakaladıysanız Bitcoin'de düşüş senaryosunda olması lazım. Onu da söylemek istiyorum. Şu an ben burada ikili tepe formasyonunu gördüm ama açıkçası çalışabilecek bir ikili tepe formasyon değil arkadaşlar ve dolayısıyla Bitcoin'de yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini sezdiğim için dolayısıyla bu ikili tepe formasyonu benim için geçersizdir. Ee, Bitcoin'de zaten bir flama formasyonu söz konusuydu ve dedim ki direnç bölgesi artık burası tabii ki daha önce direnç bölgesi olarak çalışıyordu ve direnç bölgesini kırmaya çalışıyor ve çok hacimli bir mumla gelebilir dedim ve geldi de arkadaşlar. Şu an bir düzeltme yaptı. Trendine kaldığı yerden devam edeceğini düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ve tabii ki e, hemen şunu da paylaşmak istiyorum sizlerle. TrendFlex algo indikatörümüzün çok güzel bir e, Size sinyal üretimi var arkadaşlar. E G L D coin'e bakalım. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani her zaman çıkmıyor ama çıktığı zaman da çok yüksek ihtimalle de çalışıyor. Bir saat time frame'de veya işte beş dakikalık on beş dakikalık time frame'lerde gerçekten çok güzel çalışıyor. Ben sizlerle şunu paylaştım. Beni takip edenler bilir. Instagram'da da Telegram'da da. Arkadaşlar çok fazla üçgen simgeleri çıkıyor. Yani aşağı ve yukarı hareketler çok fazla geliyor ve dolayısıyla patlama gelebilir. Ben risk alıyorum dedim. Açıkçası tam bu bölgede yirmi beş on iki seviyesinde long işlem açıyorum dedim. T P bir seviyemi koydum. Kar alma seviyemi, yani emrimi verdim ve açıkçası stopumu da aşağı çektim, bekledim. Bir risk aldım. Çünkü neden? Burada çok fazla bir belirsizlik söz konusu ve dolayısıyla arkadaşlar tam da beklediğimiz gibi yukarı yönlü geldi. T P birde temasını gerçekleştirdi ve aşağı yönlü düştü. Yani biz beklentimizi karşıladık arkadaşlar. O yüzden ne yaptık? Karımızı aldık ve çıktık. Gerisi bizi çok da fazla ilgilendirmiyor. Aynen bakın burada da kendiniz de görebilirsiniz. Bakın burada tam böyle tekrar bir, iki, üç, dört tane çok güzel bir sinyal ve yukarı yönlü hareketlerde patlatma operasyonları gerçekleştirildi. Yani aslında siz bir formasyon aradığınız zaman veya bir long pozisyonu ve short pozisyonu aradığınız zaman ilk önce bakmanız gereken yer Bitcoin arkadaşlar. Bitcoin'e baktığınız zaman açıkçası pozisyonu yakalayıp yakalamayacağınızı birazcık görebiliyorsunuz. Bitcoin şu an long pozisyonu yakalamaya çalışıyor. Çünkü yukarı yönlü trend var. Buradaki flama formasyonu kırıldıktan sonra yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini eğer görebilirseniz hemen altcoin'lerde ne yapmanız gerekiyor? Yukarı yönlü hareketleri getirebilecek bazı e, formasyonlar bulmanız lazım. Ben manuel olarak bakıyorum. Hiçbir şekilde bir bot vesaire kullanmıyorum. Kendi gözlerimle bakıyorum arkadaşlar. O yüzden bazen uzun sürebiliyor ve benim taktiğim çok farklı. Benim taktiğim aynen şu şekilde. Ben haftada üç dört tane pozisyon yakaladıysam benim için yeterli. Hani bazı arkadaşlarımız soruyor, hocam hadi yok mu başka pozisyon diyor. Ben o şekilde işlem açmıyorum arkadaşlar. O yüzden ona da dikkat etmeniz gerekiyor. Yani ben sürekli paylaşım yapmıyorum. Burada gördüğünüz gibi aslında çok güzel bir toba formasyonu vardı. Hemen bakayım göstereyim. Evet bakın trendin gördüğünüz gibi e, burada aslında Ee, şöyle söylemek istiyorum. Bir bo-, evet bir oba formasyonu söz konusu. Bakın burası e, gördüğünüz gibi sol omuz, baş ve sağ omuz boyun çizgisi kırıldıktan sonra aşağı yönlü hareketler devam etmiş. Burayı kaçırmışız. E, ve burada bir toba formasyonu gerçekleşmiş. Toba formasyonunda beklentimiz neydi? Beklentimiz direnç bölgesi kırılıp yukarı yönlü hareketlerine devam edebilmesiydi. Şu an açıkçası direnç bölgesi kırdı, tekrar aşağı yönlü düştü. Şu an e, trendde çok net bir bozulma sinyali almıyorum. Yukarı yönlü hareketler hala devam edebilir. O yüzden takip etmemizde kesinlikle fayda var. Bunlar bizim paylaşımlarımız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten e, birçok pozisyonda kar realizasyonu yaptık. Ve Ethereum'da Ethereum'da da çok güzel bir paylaşımımız oldu arkadaşlar.
Hemen Ethereum'a da bakalım. Evet, Ethereum'da da gördüğünüz gibi arkadaşlar Toba formasyonu kendini gösterdi. İşte Toba formasyonu buralarda bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani trendin sonunda mesela bakın burada bir sell sinyali geldi. Sell sinyalinden aşağı kadar düştü düştü. Trendin sonunda ben burada bir Toba formasyonu buldum. Bu benim işime yarayabilir. Evet, benim işime kesinlikle yarayabilir ve yaradı da zaten. Gördüğünüz gibi burada Toba formasyonu benim işime yaradı. Burası direnç bölgesi ve direnç bölgesinde çok ciddi bir breakout kırılımı da gerçekleşti. Takip ediyorum. Hemen pozisyon atlamıyorum. Hemen bir retest yaptı ve tabii ki ne oldu? Burada bir flem oluşmaya başladı. Yani daralan bir üçgen oluşmaya başladı. Yukarı yönlü trendimiz de devam ediyor ve trend kırıldıktan sonra işte tam bu bölgede dedim ki arkadaşlar T P birimiz burası, stop bölgemiz burası ve yukarı yönlü hareketler bekliyorum dedim. Evet, yukarı yönlü hareketler net bir şekilde geldi. Ama tabii ki yukarı yönlü hareketler devam ederken market maker seni unutmaz. Yukarı yönlü hareketler devam ederken hop stopunu patlatır, yukarı yönlü devam eder arkadaşlar. O yüzden hani çok net bir şekilde geçen bahsetmiş olduğum gibi stoplarınızı çok ciddi bir yerlere koymanız gerekiyor ki hemen öyle oyundan diskalifiye olmayın. Yani çok ucu ucuna milimetrik stoplar koymayın arkadaşlar. Kaybetmeyi de tabii ki göze almanız gerekiyor. Hep kazanmamız, kazanmamız söz konusu değil. Biz öyle bir stoplar koyuyoruz ki yani artık stop olmamak yani neredeyse e, imkansız gibi bir şey. Yani bazı noktalarda çok net bir şekilde çok evet artık risk alıyoruz. Çok yakın koyuyoruz. Buradan yukarı yönlü hareketler bekliyoruz. Ya stop olabiliyoruz. Bazı da stopu o kadar çok çekiyoruz ki yani istese de beni stop edemez diye bekliyorum. O tabii ki o çok böyle beklentimin kesin olduğu gibi pozisyonlarda olabiliyor. Şimdi likidasyon haritasına baktığım zaman aslında likidasyon haritası bana diyor ki Bitcoin'in altmış bir bin, altmış dört, altmış bir bin beş yüz, altmış bir bin dört yüz, altmış iki bin yüz seviyesinde ciddi bir likidasyon birikimi var. Ama tabii ki ben şunu da söylemek istiyorum. Geçen bahsetmiş olduğumuz gibi çok ciddi burada bir likidasyon birikimi vardı. Yaklaşık beş yüz milyon euro, beş yüz milyon dolar kadar bir likidasyon birikimi vardı. Evet, orayı patlattı. Şimdi tabii ki market ne yapıyor? Yukarıdakileri daha patlatmaya çalışıyor. Aşağısı çok fazla şimdi e, açıkçası önemli değil. Benim beklentim market maker gibi düşünecek olursam aşağısı da beklesin, e, yukarı yönlü. Yukarı yönlü bakın şu an için trend açıkçası evet bir trend oluşumu söz konusu ve yukarı yönlü yeni bir tepe yaptı. Yeni bir yüksek dip yaptı. Yukarı yönlü hareketler gelebilir arkadaşlar. Çünkü şöyle yapabilir. O da bir tabii ki e, beklenti içerisinde olacağım. Stopları patlatma operasyonu yapabilirler arkadaşlar. Hemen şöyle yapayım. Birinci temas geldi. İkinci temas geldi. Üçüncü temas hop vurur buraya. Sonra tekrar yukarı yönlü yeni bir tepe yapabilir arkadaşlar. O yüzden yani aslında şuradaki şuradaki likidasyon seviyeleri ve stop seviyelerini arkadaşlar pozisyon yukarı ilerledikçe tabii ki, ki bazı kişiler, traderlar yukarı yönlü taşıyacak ama Bitcoin aynen bu şekilde yukarı yönlü hareket giderken çat bir, bir tane patlatacak, birçok stopu patlatacak, likidasyonu patlatacak, daha sonra yukarıda kaldığı yerden devam edebilir arkadaşlar. Ama tabii ki öncelikle şunu takip etmemiz lazım. Burası artık bizim için dirençli desteğe dönüştü. Desteğin kırılmaması lazım. Yeni bir alçak dip yapmaması lazım. O bizim için çok önemli arkadaşlar.
Evet. Ee, başka anlatacaklarım. Evet, bazı arkadaşlar bana yazmış ki hocam ya bu stop loss olayında biraz kafamız karıştı. Çok hızlı anlattın ama işte e, çok hızlı anlattığım halde yirmi beş dakika sürdü. Yavaş anlatsam bir saat falan konuşurdum herhalde diye düşünüyorum. Arkadaşlar e, stop loss'un aslında çok basit bir e, örneğini tekrar burada size göstermek istiyorum. Örnek vermem gerekirse tekrarlamak istiyorum. Şimdi mesela ben buradan altmış iki bin yüz seksen üç seviyesinden pozisyona girdim. Okey. Hemen şuradan aldım. Ben buradan pozisyona girdim. Evet. Kırmızıyla işaretledim. Peki stop loss'umu nereye koymam lazım? Hemen geldim. Buraya girdikten sonra hemen şuradaki direnç bölgesinin altına biraz daha iğne yemeyecek, yani fitil yemeyecek şekilde patlattım. Benim stop bölgem artık burası. Burası işleme girmiş olduğum bölge. Burayı da yeşil yapayım tekrar. İşleme girmiş olduğum bölge. Peki bu işleme girmiş olduğum bölge yukarı yönlü yavaş yavaş hareket ederse ben ne yapacağım? Hemen ilk etapta stopumu girdiğim bölgeye çekeceğim. Okey. Burada e, anlaşılmayan bir durum yok herhalde. Peki yukarı yönlü kazançlara devam ederse ben ne yapacağım? Hemen e, stop loss'umu devam ettireceğim. Aynen bu şekilde. Tabii ki bu şekilde devam ettireceğim. Şu an mesela görünüşe göre stop loss olmuş, yani stop olmuş durumda olacaktır. Peki ben stop oldum. Tamam, çok güzel. Peki bunları çıkardım. Şu an stopumuzu gerçekleştirdik. Evet, bizi patlattılar. Peki ne yapacağım? Ben hemen buradan bir Fibonacci'mi alacağım. Altın oranımı çekeceğim. Altın oranda şu an takılıyor. Altın orandan yukarı yönlü hareketler gelirse o zaman ben diyeceğim ki yukarı yönlü hareketler hala devam ediyor. Buradan bir giriş işlemi yapacağım. Hemen şuralardan örnek veriyorum. Bir giriş işlemi yaptım. Ne yaptım? İşleme girdim. Stopumu nereye koyacağım? Hemen tekrar girdiğim bölgemin hemen altına tamamen buraya koyacağım arkadaşlar. Burası benim stop bölgem. Hemen yani tek bir mumla stop olmamak için. Ve daha sonra pozisyon yukarı yönlü hareketine devam edince arkadaşlar şu şekilde, yani minimum yüzde üç yüzde dört yukarı hareket etmesi yeterli. Hemen stopumu alıp giriş seviyeme çekeceğim. İlk önce ana paramı kurtaracağım. Bu öncelikli. İlk önce ana paramızı kurtarmak. Daha sonra pozisyon yukarı yönlü hareketine devam ettiği zaman sen de iz süren stop şekilde böyle stratejik yerlere stopları koyacaksın. Tabii ki stratejik yerlere diyorum çünkü destek ve dirençler çok önemli. O seviyede stoplarını koyacaksın. Ve yukarı yönlü hareketler devam ettiği zaman sen de ne yapacaksın? Yukarı yönlü hareketine devam edeceksin. Dolayısıyla ne yapmış oluyorsun? Buradan girdiğin işleme ve buradan ortalama tabii ki bir saatlik time frame'de bir nokta doksan altı gibi karı net bir şekilde cebine koymuş oluyorsun. Ama pozisyon aslında yukarıda. Aynen, pozisyon aslında burada üç nokta doksan sekiz, dört nokta, yani yüzde dört gibi kar realizasyon şu an cebinde. İstersen buradan çıkabilirsin veya istersen stoplu bir şekilde takip edebilirsin. Bu tamamen senin stratejine bağlı. Yani burada e, kişinin kendi oyununa bağlı arkadaşlar. Ben daha fazla burada sizlere müdahale olmak istemiyorum. Hani yüzde beşlik bir stop bende on x kaldı arkadaşlar, yeterli derim, çıkarım arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Eğer trend yukarı yönlü devam ediyorsa bir trendin dönüşü muhakkak olacak. Yani ben gördüğüm kadarıyla yüzde altı, yüzde yedi gibi oranlarda trendler dönüyor arkadaşlar. Yani şöyle göstereyim.
Yapabileceği, yapabileceği buradan mesela yapabileceği maksimum seviye bu seviyeler. Yani yeni bir tepe yapacaksa arkadaşlar maksimum yapabileceği bu kadar. Yani daha fazlasını yapacağını ben düşünmüyorum. Eğer yüzde şöyle söyleyeyim yüzde dört gibi bir tepe, yeni bir tepe görüyorsanız ortalama arkadaşlar gördükten sonra ortalama büyük ihtimal bir düzeltmesi gelir bunun. Ve dolayısıyla artık yüzde dört gibi kar realizasyonu gördüyseniz çıkabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki trendin çok çok öncesinden girdiyseniz, mesela buralardan girdiyseniz, mesela altmış bin yedi yüz seviyelerinden girdiyseniz öyle hemen çıkmayın. Stopunuzu çok güzel yerlere koyup buradaki düzeltmelerden de kurtulabilirsiniz ve daha sonra trend yükselişlerini de yakından takip edebilirsiniz. Benim anlatmak istediklerim bugün bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Instagram kanalımı ve Telegram kanalımı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Orada gerçekten iyi pozisyonlar paylaşıyoruz. Hemen şöyle size tekrar göstermek istiyorum. Neler paylaşmışım bugün? Hemen ona da hızlı bir şekilde bakalım. Evet, World paylaşmışız. yirmi bir saat önce. Bir de arkadaşlar bunları gece paylaşıyorum. Çünkü gece en sağlam zaman dilimi oluyor. Aynen C R'yi paylaştık arkadaşlar. Evet, birçok pozisyondan alınan karları, arkadaşlarımızın aldığı karları da paylaştık. İkili tepeyi paylaştık. İkili tepe olmadığını, e, fake atabileceklerini söyledik. Zaten nokta atışı oldu. Aynen Ethereum paylaştık. Burada Bitcoin'i paylaştık. Öncesi sonrası. Ee, burada Rune'yi paylaştık arkadaşlar. Bu arada bir Rune'ye bakmak istiyorum izninizle. Rune gerçekten iyi seviyelere kadar yükselmiş arkadaşlar. Bir düzeltme içerisinde. Hemen şöyle trendimizi çektik. Evet. Hemen şöyle bir altın oranımızı çekelim. Altın oranında arkadaşlar bir düzeltmeyi hesaplayabiliriz. Yani Rune şuraya kadar düşebilir. Bakın şuraya kadar. Buraya kadar düşebilir. Eğer buraya kadar düşerse burası altın oranın içi oluyor. Tekrar yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Evet, gene en azından arkadaşlar e, nasıl paylaştım bunu? Öncesi var zaten. Ben öncesinde burada direnç dört nokta doksandan paylaşmıştım. dört nokta doksandan yani şuradan işleme girmiş olsam altı nokta otuz dört bir kar realizasyona kadar ulaşmışım. Güncel olarak baktığım zaman arkadaşlar dört nokta on altı. Yani on x kaldıraçta, yirmi x kaldıraçta iyi kar realizasyonu, ama eğer hedefi beklersem yüzde dokuz nokta otuz dört veya yüzde on gibi gerçekleşebilir. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. E, aklınıza takılan sorular varsa bana sorabilirsiniz. Ee, dediğim gibi TrendFlex algo indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Ve TrendFlex algo indikatörünü aldığınız takdirde de zaten size üç tane indikatörü de hediye ediyorum arkadaşlar. Her biri birbirinden çok değerli indikatörler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.